Efendim, sektörü ve sektördeki gelişmeleri sizlerle buluşturan Şehrin Nabzı programında bu hafta sizlere Mardin'de hizmet veren İŞCAN Taş İşleme Şirketi'nden sesleniyoruz. Şirketimizin sahibi Adem Bey'den dinleyeceğiz vermiş oldukları hizmetleri ama öncelikle hep birlikte kendilerini tanıyalım isteriz. Merhabalar Adem Bey, nasılsınız?
Merhabalar, iyi sağ ol. Siz nasılsınız, iyisiniz? Hoş geldiniz.
Bizler deyiz, çok teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz.
Tanıyalım sizi, hoş bulduk, sağ olun.
Adem İşcan, Mardin doğumlu. Ee, bu sanata doksan dokuz yılında başladım. Yaklaşık yirmi bir yirmi iki yıldır bu işi yapıyorum. Bu işi yapmaktan da mutluluk duyuyorum.
Peki gelelim İŞCAN Taş İşleme Şirketi'nin e, kuruluş hikayesine. Acaba fikir nasıl ortaya çıktı? Bu şirketi neden kurdunuz ve gelişim süreci nasıl ilerledi?
Şimdi yıllarca ustalarımızın elinin altında çalışıyordum ve kendime yeter artık. Kendi işimin kendi patronu olup kendi şirketimi kurmak istedim.
Hı hı. E, şimdi taş işliyorsunuz sizler ama biraz bu e, taş işleme hizmetinin detayını sizlerden dinlemek istiyorum. Acaba neler yapıyorsunuz? Süreciniz nasıl ilerliyor? Anla- anlatır mısınız bizlere?
Şimdi taşı kütük halinde ocaktan getiriyoruz. Bizim belli yerde ocaklarımız var. Taşı kütük şeklinde gelip atölyede e, işlemeye hazır getiriyoruz.
Hı hı.
İşleme esnasında kafamızda tasarladığımız yapıya göre ona göre tasarlıyoruz. Bu tasarladığımız yapılar bina kaplaması, cami, mihrap, kilise, mezarlar,
Hı hı.
özel işlemeler, saksı, ondan sonra sehpa, bu tür işleri yapıyoruz.
Hı hı. Sanırım e, birçok sektöre hitap ediyorsunuz anladığım kadarıyla.
Yani taş işi bütün sektöre, her sektöre hitap ediyor. Her sektöre hitap ediyor.
Hı hı.
Resmi kurum, özel saha, özel şirketler, her şeye hitap ediyor.
Peki müşterinin isteğine göre e, tasarımlar şekilleniyor mu yoksa sadece siz mi karar veriyorsunuz? Nasıl ilerliyor acaba?
Şimdi müşteri kafasındaki e, bilgileri söylüyor, yapmak istediğini söylüyor. Biz ona göre tasarlıyoruz.
Ürünlerinizin hepsi el oyması değil mi?
yüzde yüz el işçiliği, makinasyon yok bizde.
Hı hı. Çok güzel.
Evet.
E, peki Mardin taşının özelliği nedir? Neden Mardin taşı tercih ediliyor?
Şimdi Mardin taşı o kadar özel bir taş ki artık yani dış ülkelere bile ihraç ediliyor.
Hı hı.
Kışın sıcak, yazın serin tutma özelliğine sahip. E bir de tarihi görseli var.
Tarihi görseli var. Mesela taş işlediğinde böyle göze hoş hitap ediyor.
Evet, aynen öyle. Ee, şimdi bugüne kadar birçok başarılı projeye imza atmışsınızdır evet ama sizlerden dinleyelim isterim. Acaba neler yaptık bugüne kadar, referanslarımız nelerdir?
Yani bugüne kadar o kadar işleri yaptık ki camiler olsun, bina kaplamalar olsun, mezarlar olsun, restorasyon işleri olsun, say say bitmez.
Hı hı.
Yani bir on beş yılda yapılan işleri hangisini sayabilirsin? Ee, bizim en büyük amacımız da müşterinin, müşterinin memnuniyetini kazandırmak.
Sizler de bunu sağlıyorsunuz zaten.
Çok şükür bunu sağlayabiliyoruz zaten. Yani kendini seven, böyle bu işe önem veren, bu ustalığa önem veren bizimle çalışmayı tercih ediyor.
Hı hı. Güzel. Ee, peki Adem Bey, bu projeleri sadece Mardin bölgesinde mi gerçekleştiriyorsunuz yoksa talep geldiği takdirde her bölgeye ulaşabiliyor musunuz sizler?
Yani şu an genelde Mardin'de yapıyoruz ama talebe göre il dışında da yapıyoruz yani.
Peki yurt dışına açılma planlarınız var mı?
Yurt dışında sadece fuarlara katıldık. Şu an talep gelirse
Olduğu takdirde karşılıyorsunuz.
tabii ki.
Çok güzel. Ee, şimdi biraz önce biraz tercih edilme sebeplerimizden bahsetmiştik ama ben detaylı olarak ele almak isterim.
Evet.
Ee, sizler gibi bu işi yapan birçok firma var ama sizi farklı kılan prensipleriniz acaba nelerdir? Yani bugüne kadar müşterileriniz sizi neden tercih etmiş olabilir?
Yani çok güzel şeye değindiniz. Restorasyon işi çok önemli. Bir binanın eski yapının orijinalliğini bozmamak çok önemli. O orijinalliğini bozduğu zaman o sanatta bir eksiklik var. Ve biz e, işimize hassasiyetle sarılıyoruz. Çok hassasiyet gösteriyoruz. Ayrıca yani müşterinin memnuniyetini kazanmak için, müşterinin memnuniyetini kazanmak için, işin, yapının doğallığını bozmamak için baştan sona kadar hassasiyetle, büyük bir özveriyle çalıştığımız için e, tercih ediliyoruz.
Hı hı. Çok güzel. İnşallah bu başarılarınız daim olur diyelim. Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Çok teşekkür, ben teşekkür ederim. Bizleri tercih ettiğiniz için de teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler. Evet değerli izleyenlerimiz, bugün sizlere Mardin'de hizmet veren İŞCAN Taş İşleme Şirketi'nden seslendik. Adem Bey vermiş olduğu bilgilerden dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum. Şehrin nabzı kaldığı yerden devam ediyor.